Çok değerli öğretmen arkadaşlarım, bildiğiniz gibi toplu sözleşmede yetkili iki büyük sendika ile hükümetin öğretmenleri açlık sınırında bırakan öğretmen maaşları ile çocuklarınızın gıda harcamalarını bile alamaz hale getirdikleri çalışma sonrası iki büyük sendikaya e, sizlerin tepkisini önlemek ve üyelikten çıkmanızı önlemek için yaptıkları üye sayısı yüzde birin altındaki sendikalara toplu sözleşme devlet desteğinin verilmemesine dönük karar Danıştay'da iptal edilmiştir. Öğretmenleri hükmün altına almak, öğretmenleri sendikayı seçme özgürlüğünden uzak tutmak ve öğretmenlerin zaten ekonomik sıkıntılara kendilerinin düşün, düşürdüğü ekonomik sıkıntılarda dört yüz T L gibi bir parayı önemli görmelerini, dört yüz T L'ni alamama durumuna düşürmelerini hukuk önüne geçmiştir. Bu karar sonrası sendikamıza yüzlerce her gün üyelik gelmektedir. Bunun nedenleri vardır. Birincisi bizim referansımız geçmiş mücadelelerimizdir. Yıllardır psikolojik danışmanlar meslek mücadelesini nasıl diri, etkin yaptığını, öğretmen arkadaşlarımıza geçmişte nasıl diri, etkin mücadele yaptığımızı birçok arkadaşımız bilmektedir. Bunun yanında eylem kararlarımızla cesurca öğretmenlerimizin yanında olduk. Birçok eylem kararımız var. Hiçbir sendikanın yıllardır alamadığı eylem kararlarını aldık. Şu an arkadaşlarımız uyguluyor. Köylere sürgünlerini engelledik. Gece yarıları aranmalarını engelledik. Telefon numaralarının öğrenci ve velilere verilerek tacizlere varan sıkıntılar yaşamasını engelledik. En önemlisi de okullardaki sıkıntı yaşayan okul müdürüyle, ilçe milli eğitimle veya okul içerisindeki herhangi bir problemde bizzat genel başkanımız, başkan yardımcılarımız, il başkanlarımız sadece dilekçe yaz hocam demedik. Okuluna gidiyoruz. İl milli eğitimi, ilçe milli eğitimi arıyoruz. Genel müdürlükleri arıyoruz. Hatta üyemize dilekçesini yazıyoruz. Ayrıca biz bir de sendika olarak yapılan usulsüzlük ve yanlış üzerine kendimiz de bildirimler ve dilekçeler yazıyoruz. İki kaymakamı yetki aşımı yaparak keyfi öğretmenleri farklı okullara göndermesine biz İçişleri Bakanlığı'na suç duyurusunda bulunduk. Kaymakamlar hakkında. Bunu hangi sendika yapmıştır? Evet, bugün geldiğimiz noktada artık üye sayımız binlerle, günlük üye başvurusu yüzlerle e, karşımıza çıkmaktadır. Biz siyaset dışı dedik. Şimdi görüyoruz. Farklı siyasi partilerin uzantısı sendikalar siyaset dışı demeye başladı. Ama onların karşılığı yok. Bizim siyaset dışımız temizdir. Biz hem siyaset yapıp hem siyasi partinin arka bahçesi olup hem siyasi partinin yandaşı olup hem de siyaset dışıyız demiyoruz. Koltuk kaybedip sendika kurmadık. Bir başka sendikanın iç işlerinde çatışmalar yaşayıp sendika kurmadık. Biz var olan sendikal yapının üyelerin haklarını savunmadığını gördük. Her sendikadan üyeler geliyor. Her sendikadan il başkanlarımız var. Hatta yirmi yıl, yirmi beş yıldır üye olmadı ama artık oluyorum diyen arkadaşlar var. Özellikle Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, kırsal bölgelerden yüzlerce üyelik geliyor. Neden? Çünkü sahipsizler orada. Evet, bir usulsüz uygulama yapılıyor. Diyorum ki sendikana git. Usulsüz uygulamayı yapan sendika başkanı maalesef okul müdürü, şube müdürü. Evet, biz bunlara karşı olduk. Ve son maaşlarla ilgili düzeltme. Teşekküre gidiyorlar. Yüzde beş için teşekküre gittiler. Aile yardımı, çocuk yardımı kaldırılmış. altı yüz T L kaldırılmış. beş yüz T L desteğe gidiyorlar. Aileler şu an eksi para alacak. Ve dün Cumhurbaşkanı yüzde iki buçuk iyileştirmesi sadakadır. Şimdi ona çiçekliğe ziyarete gitsinler. Teşekkür etsinler. Biz etmeyeceğiz. Evet, bizden eylem kararları da istiyorsunuz. Alacağız ama karşılığı olan eylem kararları alacağız. Üyemizi mağdur etmeyen eylem kararları alacağız. Biz devletimizin karşısında da değiliz. Biz iktidara muhalefet değiliz. Muhalefete yandaş değiliz. Biz hiçbir partinin yanında değiliz. Biz hak talep ediyoruz. Evet, geçenlerde bir sendika iş bırakma eylemi yaptı. Biz inceliyoruz. Bakanlıktan bilgi de alıyoruz. Yüzlerle elli bin altmış bin üyeli sendikada eylemi uygulayan yüzlerce kişi, bin bile değil. Kendi yönetim kurulu üyeleri bile eyleme katılamadı. Neden? Çünkü üye mağdur olacak. İş bırakma diye yasal bir düzenleme yok. Bunun çeşitli yolları var. Bunun tepkileri var. Twitter önemsenmiyor ama artık er meydanı da Twitter oldu. Gerekirse bordro da yakabiliriz. Gerekirse bak, basın açıklamaları da yapacağız. Ama memurun ve öğretmen düştüğü şu durumu sonuna kadar haykıracağız. Okullarınızda sizleri yalnız bırakmayacağız. Sendikamız büyüyor. Hepinize teşekkür ederim. Üyelik için online sistemi kurduk. Artık bir tıkla üye olabiliyorsunuz. Web sitemize girerek Google'a Eğitim Gücü Sen yazdığınızda üyelik başvurunuzu anında yapabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim.
Telefonum size bir telefon kadar uzakta. Her zaman, her an üyelerimiz bize ulaşabilir ve de her türlü taleplerinizi biz iletmekle yükümlüyüz, haykırmakla yükümlüyüz. Teşekkür ederim.